Küçücükken onun adını duyduk. Gücümüz nispetinde ona uyduk. Ne yüzünü gördük ne onu duyduk. Görmeden sevmişiz biz Muhammed'i. Ne yüzünü gördük ne ona duyduk. Görmeden sevmişiz biz Muhammed'i. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed. Ruzi mahşerde bize eyle medet. Allahümme salli ala Muhammed. Ruzi mahşerde bize eyle medet. Allahümme salli ala Muhammed. Tarif edilmeyen nuruna kandık. Hasreti cehennem yandıkça yandık. Ne getirdin ise ona inandık. Kitabıyla sevdik biz Muhammed'i. Ne getirdin ise ona inandık. Kitabıyla sevdik biz Muhammed'i. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed. Ruzi mahşerde bize eyle medet. Allahümme salli ala Muhammed. Ruzi mahşerde bize eyle medet. Allahümme salli ala Muhammed. Nur dağında geldi Allah'tan ilim, yolunda olmuşuz biz kalbi selim. Nur dağında geldi Allah'tan ilim, yolunda olmuşuz biz kalbi selim. Esseler bizleri hep dilim dilim, ölümüne sevdik biz Muhammed'i.
Kesseler bizleri hep dilim dilim, ölmeden sevdik biz Muhammed'i. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed. Ruzi mahşerde bize eyle medet. Allahümme salli ala Muhammed. Ruzi mahşerde bize eyle medet. Allahümme salli ala Muhammed. Olmasın dünyada saray köşkümüz, milyarlarca ümmet ona düşkünüz. Olmasın dünyada saray köşkümüz, milyarlarca ümmet ona düşkünüz. Ölsek bile bitmez bizim aşkımız, Allah'ına sevdik biz Muhammed'i. Ölsek bile bitmez bizim aşkımız, Allah'ına sevdik biz Muhammed'i. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed. Bir ismi Mustafa, bir ismi Ahmet. Allahümme salli ala Muhammed. Ruzi mahşerde bize eyle medet. Allahümme salli ala Muhammed. Ruzi mahşerde bize eyle medet. Allahümme salli ala Muhammed.